Hamden lillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve bihi nesta'in. Aziz ve muhterem kardeşlerim, Allah'ın rahmeti, bereketi, selameti üzerinize olsun. Abdestin mekruhlarından, abdest çeşitlerinden ve abdestin menduplarından, yani farz ve vacip dışındaki kısımlarından inşallah bahsedeceğim. Mekruhlarını anlatacak olursak, abdest alan kişi için 6 şey mekruhtur. Birincisi suyu israf etmesi, yani gereğinden fazla kullanması. Gereğinden fazla su sarfiyatında bulunması. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam nehir kenarından abdest alsan bile suyu israf etme buyurmuştur. İkincisi suyu yeterinden çok az kullanılması. Üçüncüsü suyu yüze çarpmak. Şöyle etrafa saçacak şekilde. Dördüncüsü dünya kelamı konuşması. Birisine cevap yetiştirmesi gereği yokken. Ama gerekliyse konuşur. O zaman gereğinden fazla konuşmazsa, sözü uzatmazsa mekruh olmaz. Beşincisi, özürsüz olarak başkasından yardım istemesi. Hele bir su dök de abdest alayım gibisinden. Ama bir özrü varsa o zaman mekruh değildir. Altıncısı, her seferinde yeni su alarak başı 3 defa meshetmesi. Bazı böyle vesvese tipler var. Yani olmadı bir daha olmadı. Yani buna şunu da ekleyelim. Diğer uzuvları da 3 kereden fazla yıkamak yine mekruhtur. Abdestin çeşitlerini anlatacak olursak, abdestin 3 çeşidi var. Bir farz olanı, ikincisi vacip olanı, üçüncüsü ise farz ve vacibin dışında sünnet olanı, müstehap olanı, mendup olanı var. Bunların hepsine mendup denir. Farz ve vacibin dışındakilere. Sünnet olsun, müstehap olsun, mendup olsun, hepsi mendup kapsamı içerisinde zikredilmiş bu kitapta. Farz olan nedir? Farz olan abdest, nafile bile olsa namaz kılmak, cenaze namazı, tilavet secdesi, o Kur'an'daki 14 tane secde ayeti var ya, Onları okuması veyahut dinlemesi, bir ayet bile olsa Kur'an'a dokunmak için, Kur'an'ın mushafına yahut ayetine dokunmak için abdestsiz kimseye abdest almak farzdır. Her türlü namaz için. Cenaze namazı buna dahil. Tilave secdesi için bir de Kur'an'a veyahut Kur'an'dan bir cüze, ayete dokunmak için. Eğer Kur'an-ı Kerim kılıfında ele alınırsa bir mahsuru yok. Ondan ayrı olan kabında ele alınabilir. Fakat kabından ayrı şekilde ele almak için ya bir eldiven gibi bir şey kullanılır yahut abdest alınır. Vacip olan abdest, bu da Kabe'yi tavaf için alınması gereken abdesttir. Biliyorsunuz vacip farzdan sonra gelen ama sünnetten kuvvetli olan, gereklilik ifade eden hükümdür. Mendup nedir? Farz ve vacibin dışındaki şeyler. Bu da temiz olarak uyumak için. İnsan abdestli uyursa uykusu ibadete dönüşür buyuruyor Peygamberimiz. Uykudan uyandığında abdest üzere bulunmak için. Hani sürekli abdestli bulunayım diye. Abdestliyken abdesti tazelemek için. Abdest üstüne abdest almak. Gıybet, yalan, dedikodu ve her günahtan sonra. Çünkü abdest aynı zamanda fiili bir tövbedir. Bundan dolayı biz abdest alırken ayrıca günah işlediğimiz organları yıkıyoruz dikkat ederseniz. İşte onları her bir yıkamak ayrıca tövbe hükmündedir. O yüzden gıybet eden, küfür söyleyen, yalan söyleyen abdest alsın. Namaz dışında kahkaha ile gülmeden sonra bu da bundan sonra da abdest almak menduptur. Ölüyü yıkadıktan veya taşıdıktan sonra abdest almak menduptur. Her namaz vakti girdiğinde her vakit için ayrı abdest almak menduptur. Bunlar şart değil bakın. Cünüplük halinde gusülden önce abdest alınır, ondan sonra gusle başlanır. Cünüp olan kimsenin yeme, içme, uyuma ve cinsi münasebete girmeden önce cünüp olan kimse. Öfke halinde kalk abdest al derler öfkelenen kimseye. Kur'an, hadis öğrenme ve rivayeti için, bunları talim için, ilim okumak için, ezan, kamet ve hutbe okumak için abdestli bulunmak menduptur.
Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı ziyaret için abdestli şekilde Peygamberimizin kabri şerifini ziyaret etmek menduptur. Arafat'ta vakfe yaparken abdestli bulunmak. Yine Safa ve Merve'de say yaparken, Kabe'yi tavaf ederken abdestli olmak vacipti. Safa Merve'yi abdestli tavaf etmek ise, bunun için abdest almak ise menduptur. Deve eti yedikten sonra, Allah Allah, vardır bir hikmeti mutlaka. Kitaplarda geçiyor, demek ki sünnette yeri var. Kadına dokunmak gibi alimlerin ihtilafından çıkmak için abdest almak yine menduptur değerli kardeşler. Biliyorsunuz Şafii mezhebinde kadına dokunanın, yani tokalaşanın kadınla veyahut onun cildine temas edenin, eğer bu kadın kendi mahremi değilse, yani annesi, kızı, kız kardeşi değilse, kendisine nikahlı olan veyahut nikah düşebilecek birisi ise, hala teyzeye dokunmakla da abdest bozulmaz Şafii mezhebinde. Bunların dışında kadınlara erkeklerin temas etmesiyle abdest bozulur. Bu Şafii mezhebinde böyledir. İşte bu Hanefi mezhebinde böyle bu görüşte olan alimler de vardır. Bu ihtilaftan kurtulmak için abdest almak da yine menduptur. Bakın farz ve vacibin dışındadır demek mendup. İyidir yani. Ama vesveseye götürmek, bütün bunları aşırıya götürmek, kendini sıkıntıya sokmak ise mekruhtur. İslam ölçü dinidir. Ölçü ve itidalı muhafaza eyleyeceğiz. Sünnet olan 3 kere yıkamak. 4 kere yıkayayım, 5 kere yıkayayım, bu artık mekruha dönüşür. Vallahi abdestlerimizi, namazlarımızı sünnete uygun bir şekilde kabul ve makbul eylesin. Allah'a emanet olun.